Bir falla karşınızdayım. Bu fal hayrınıza ve güzelliklerinize çıksın. Her şey kalbinize ve gönlünüzce güzelliklerle olsun diyelim, falımıza başlayalım isterseniz. Bana bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından oradan bana ulaşabilir, oradan bana yazabilirsiniz canlarım benim. Ee, oradan bilgileri alabilirsiniz. Ayrıca Facebook hesabımdan da yazabilirsiniz. Evet, şöyle çevirelim. Dünya sizin etrafınızda güzelliklerle dönsün. Her şey hayrınıza çıksın. Hadi bakalım. Olumluları aldık, kabul ettik. Olumsuzlukları evrene yolladık. Alma verme dengesiyle hayırlı fallarımız çıksın. Oo, sizinle uğraşan birisi var. Biraz daha sabredin. Yavaş da olsa e, bu kişi yavaş yavaş size yaklaşmaya başlamış canlarım benim. Dikkat edin. E, bu kişi öyle bir sizi sinir edecek ki bardağınızın yarısı dolmuş, yarısı da dolmak üzere. Hani e, olumsuzluk kesinlikle düşünmeyin. Sorununuz çözülecek ama bu kişinin uğraşı, bu kişinin lafları sizi gerçekten sinir edecek. Bu kişi kim derseniz eski konuştuğunuz, ayrıldığınız, sevdiğiniz eski eşiniz. Ex yani geride kalmış birisi ama kendini bir türlü geride bırakamıyor. Bunu hazmedemiyor. Siz bırakmışsınız ama kendini geride bırakamıyor arkadaşlar. Daha kötüsü de olabilirdi. Şu anki halinize şükredin. Çünkü bu kişiden ayrıldığınıza, bu kişiden artık hayatınızı e, değiştirdiğinize yani şükredin. Öyle bir size karşı pençelerini çıkarmış ki anlatamam. Yani birileri araya girecek. Birilerini görüyorum. Uzun burunlu, gözleri büyük, böyle zayıf birisi. Hani e, ne derler, minyon bir erkek araya girecek. Daha fazla uzatmayacaksınız bu olayı. Çünkü e, o kişinin o kadar çok eksik yönü var ki. Siz onu çok güçlü zannetmişsiniz ama çok eksik. Gözünüzde çok büyütmüşsünüz. Büyüttüğünüze değmeyecek arkadaşlar. Yani e, üstelik ona karşı bir para mı kaptırmışsınız, para mı vermişsiniz? Hayır, paranızı geri vermeyecek ama onu söyleyeyim. Ama bakın her şeye burnunu sokuyor. Uzaktan uzağa sizi sürekli e, takip ediyor. Yani hayatınızda zaten sizin ikinci bir plan var. Bir B planı yapabilirsiniz. Şu an için ondan tam anlamıyla kurtulmanız, ondan tam anlamıyla e, yakanızı kurtarmanız mümkün değil. Ama yavaş yavaş uzaklaşacak sizden. Dikkat edin. Dikkat edin, çevrenize, etrafındaki kişilere dikkat edin.
Yani sanki bir karanlık tünele girmişsiniz de e, tünelde şu an korkularla baş başasınız ama tünelin sonu aydınlık, bunu unutmayın. Tekrar bir aydınlığınız, göz aydınlığınız haberiniz olacak. Size doğru koşarak yardım etmeye çalışan birileri var. Size bir merdiven uzatacak sanki bir tünele e, ya da e, karanlık bir kuyuya düşmüşsünüz. O kişinin çok yardımını göreceksiniz. Bu yeni bir e, erkek arkadaş veya eş olabilir arkadaşlar. Bakın sizin için çok çabalıyor. E, maddi olarak kaynaklarınız gitmiş, parası olarak onun yüzünden çok kayıplar vermişsiniz. Bir takım borçlarınız var. Borçlarınız ödenecek, sıkıntılarınız geçecek. Hatta yeni bir iş e, bulabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü beklediğiniz haber e, kapınızın ağzında yolda geliyor. Yani işle e, alakalı, parayla alakalı almanız gereken bir haber var. E, bu haber e, yola çıkmış geliyor. Durum sandığınız kadar kötü değil. Kafanızda çok fazla büyütüp de korkulu gezmenize sebep olmamalısınız. Çünkü çok korkularınız var burada yani. Gördüğünüz gibi hane üstünde böyle korkularınız birikmiş. Bu korkularınız da biriktiği için ilerlemeniz çok yavaş. Yani yavaş görünüyor. Şu an bir zorda bir sıkıntıdasınız. Bazı şeyleri böyle e, yitirmişsiniz. Kısır bir döngünün içerisine girmişsiniz. Yani kendinizi yaralı, çaresiz, eksiz, yani eksiksiz, e, evinizden bile ayrılmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da mekan değişikliği, yer değişikliği, ev değişikliği bile yapmak isteyebilirsiniz. Yani şu an e, ya ayrılma aşamasındasınız ya boşanmışsınız ama bu kişi yakanızı bırakmıyor. Lanetli, uğursuz birisi. Yani bu ilişkide çok hasar görmüşsünüz. Çevreniz tarafından yaptıklarıyla, e, söyledikleriyle böyle e, içiniz kararmış. İsminde veya soy isminde E harfi olan biri tarafından e, yardım edilecek yani size. Sanki bir imtihanın içindesiniz de bu imtihanı geçmek üzeresiniz arkadaşlar. Yani siz bu ilişkinizi, aşkınızı zaten tek taraflı yaşamışsınız. Karşıdaki insan e, duygusal hayatında çok sorunlu, sıkıntılı, e, her şeyini kaybetmiş. Yani eşini, dostunu, mal varlığını, parasını bu yüzden size odaklanmış. Sanki kötü alışkanlıkları var böyle kumarda, içkide bir şeylerde kaybetmiş arkadaşlar. Yani çok fazla borçla uğraşan, sorunları olan, kalbi kırılmış kötü bir insan bu. Yatın kalkın bu insandan ayrıldığınıza şükredin arkadaşlar. Yani bu insan yüzünden hayatınızda bereketsizlik yaşamışsınız. Ve karşılıksız bir aşk yaşamışsınız. Aşkınızın karşılığını da bulamamışsınız. Onu söyleyebilirim. E, belli bir süre geçtikten sonra arkanızı döneceksiniz. Bu olaylardan sıyrıldıktan sonra kendinizi böyle arınmış, kurtulmuş, yani iyileşmiş hissedeceksiniz. Tabii kendinize suçladığınız çok e, konular, noktalar var. Ama e, mücadelenizi hiçbir zaman maşallah vazgeçmemişsiniz.
Ee, inanmışsınız yani ben bundan kurtulacağım, ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye ilk baş kabullenmişsiniz, daha sonra inanmışsınız arkadaşlar. Yakın bir zaman içerisinde de e, bir yakınınızı, bir arkadaşınızı veya eşinizi, dostunuzu bir kaybedebilirsiniz. E, bir acı, ölüm haberi, bir ölüm acısı duyabilirsiniz. E, bu ölüm haberini de aldıktan sonra çok fazla e, kafaya takmayacaksınız hiçbir şeye. Bakın bir seyahate, e, bir yere gidip gelebilirsiniz. Kafanızı dinleyeceksiniz. Oturduğunuz evi veya oturduğunuz satabilirsiniz. Bir alım satım işiyle, bir imza işiyle uğraşacaksınız. Çünkü oturduğunuz yeri değiştirmeyi, mahalleyi değiştirmeyi, hatta e, şehri değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Sıkıntılı bir dönemi var ya, geride bırakmayı istiyorsunuz artık. Beklediğiniz iş veya para haberi de gelecek. Siz böyle yolunuzu koyacaksınız arkadaşlar. beş gün ya da beş hafta içerisinde E, N ve F harfi olan birilerinden bir haber gelecek. O haberle yola koyulacaksınız. Karanlıktan böyle yavaş yavaş çıkacaksınız. Bir karanlığınız var ama bu karanlıktan yavaş yavaş çıkacaksınız arkadaşlar. Bir de karanlıktan çıkarken size yardımcı olan insanları hiçbir zaman unutmayacaksınız. Çünkü hep yolunuzda engeller çıkmış ama bu engellerin üstesinden de o kişi sayesinde geleceksiniz. E, canlarım benim. Hani e, şu aralar kötü şans sizinle. Hiçbir şeyin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz. Yani e, evinizden çıkacaksınız. Başka bir ev, başka bir hayat, başka bir şehir sizi biraz e, yorabilir, sizi biraz e, düşünce içerisine sokabilir arkadaşlar. Yani ilişkinizde bir terk edilme ya da terk etmeyi düşünüyorsunuz. Bugüne kadar yalanlarını, bugüne kadar bazı durumları görmezden gelmişsiniz ama artık görmezden gelmek istemiyorsunuz yani. Ee, evli olanlar için de söyleyeyim. Eşiniz bu aralar sizi çok reddedebilir. Aynı zamanda e, evli olanlar için ayrılma kararı, boşanma kararı alabilirsiniz. Çünkü ilişkinizde e, bir çocuk haberi gelecek. Sanki eşinizin veya sevdiğiniz insanın başka birinden çocuk haberini, başka birinden böyle bir gayrimeşru bir çocuk görüyorum arkadaşlar burada. E, utanç verici bir olay, utanç verici bir haberle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bununla birlikte sorunlar, mücadeleler var arkadaşlar. Bir de yeni başlayan, ilişkiye yeni başlayanlar için söyleyeyim. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Birbirinize e, çok destek veriyorsunuz. Yalnız tanımak için çok acele etmeyin evlenmek için. Biraz daha kendinize şans ve zaman tanıyın arkadaşlar. Çünkü aileler arasında çok fazla anlaşma olmayacağı için aileleri bir tanıyın derim.
Yalnız e, ve dışlanmış hissedebilirsiniz sevdiğiniz kişinin ailesi tarafından. Çünkü sizi biraz kabullenmeyebilir. E, size karşı böyle hani bir nokta koymak yerine ilişkiye hani derler ya e, adını koyalım diye. Bunlar sanki e, birbirinizi tanıyın, hani nasıl olsa bu iş olmayacak der gibi hep böyle sözlerinde laflarında kocaman bir virgül koymuşlar. Ya olur ya olmaz diye. E, çünkü sizin e, oğlundan veya sizin kızınızdan ayrılmanızı çok istiyor. Bakın isminde veya soy isminde A harfi olan bir kişi sürekli sizin arkanızda yalnız. Bu anneniz arkadaşlar. Anneniz sizin desteğiniz ve her zaman için arkanızda. Ee, sizin için çok çalışıyor, çabalıyor, didiniyor, yoruluyor. Özellikle kadın psikolojik olarak e, yaşadığınız bu olaylardan dolayı e, çok yorulmuş görünüyor. Hani ama durum ne olursa olsun bu durum sonsuza kadar sürmeyecek. Onu da söyleyeyim. E, gayet her e, karanlığın bir sabahı olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. E, maddi anlamda da manevi anlamda da zorluklar geçecek arkadaşlar. Hani bir yıkımın içerisindesiniz, bir ayrılığın, bir yıkımın içerisindesiniz ama kendinizi toparlayacaksınız. Toparlamanın vakti gelmiş. Harcamalarınıza ve paralarınıza da çok dikkat edin bu aralar yalnız. Maddi anlamda güvendiğiniz, böyle paranızı emanet ettiğiniz birileri var. O bir sizin paranızı e, biraz e, isteyebilir ama siz vermek istemeyeceksiniz. Vermek istemediğinizde dedikodularınız çıkacak. Bir de ülke dışı, bakın şurası Türkiye. Böyle doğudan İstanbul tarafları, doğu tarafları, Karadeniz taraflarından böyle bir geziye, e, oralara gitmeyi düşünüyorsunuz. Bir de şehir, ülke dışından birileri gelecek. Çok kalabalık bir ortama e, girebilirsiniz. Kalabalık ortamlara girdiğinizi görüyorum. Örneğin mesela e, bu kalabalık ortamlara girdiğinizde çok dikkat edin. Gribal enfeksiyon gibi bulaşıcı hastalıklara yakalanabilirsiniz. Çünkü çok fazla kalabalık ortamlara girdiğinizi görüyorum. Hani e, bulaşıcı hastalıklara bu aralar çok dikkat edin. Korunun. Çünkü insanlardan çok fazla temas etmeyin, uzak durun. Hani e, stresten özellikle uzak durun. Çünkü stres bu aralar sizi gerçekten çok yıpratacak. Kalp rahatsızlığı olan birinin kalple ilgili e, bir durumu olabilir. Böyle kalp kriziyle ilgili bir şeyler olabilir. Çünkü ruhsal olarak geçirdiğiniz bu sinir, stres sizi gerçekten çok yoracağı için kalbinize de dikkat edin arkadaşlar. Eksikleriniz var. Huzur olarak, mutluluk olarak, kendinize yaptığınız haksızlık olarak bunları tamamlamak için e, ruhsal açıdan bir psikolojik tedavi görebilirsiniz ya da tedavi ihtiyacınız var. Hani bu dönemde biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü bu süreçte size yardım etmek isteyen çok insan, çok tanıdıklarınız da olacak. Çünkü çevre tarafından sevilen de birisiniz. Durumunuza acıyanlar da var. Ama biraz sabır arkadaşlar. Sabrederseniz tüm zorlukların üstesinden geleceksiniz. Çünkü e, Borçlar ödenecek. Sağlığınız yerine gelecek, iyileşeceksiniz. Zor bir zaman geçirmişsiniz ama bu zamanı da e, atlatacaksınız arkadaşlar. Bakın e, çok güzel iki tane yolunuz açılacak. Ferahlığınız ve aydınlığınız var. Yalnız bu yollar bir yerde birleşecek. E, üçlü kademeli olarak e, gireceğiniz bir iş veya üçlü kademeli olarak anlaşacağınız bir mekan, e, yani bir işe girebilirsiniz. Kalabalık ortamda çalışmak istiyor olabilirsiniz. Böyle hani lokantadır, kafedir, öyle bir yere girip çalıştığınızı da görüyorum arkadaşlar. Sizin için iyi gitmeyen bir ilişkiden ayrılıp, kurtulup daha doğrusu e, yeni bir ilişkiye başlayacaksınız arkadaşlar. Hani e, bu kişi eliniz ayağınız olacak. Çünkü bu kişiyle beraber hayatınızda çok olumlu değişimler, çok olumlu günler yaşayacaksınız. Çünkü yeni bir ilişki kucaklamak, şans vermek, e, pozitif enerjinizi göndermek gerçekten size çok e, iyi gelecek. Bakın burada sarmaş dolaş olduğunuzu görüyorum. Güzel anlar, güzel vakitler geçireceksiniz. Yani çevrenizdeki olumsuzlukları da geride bırakacaksınız. Yalnız bu ilişkiye başlarken küstürdüğünüz birisi var. Size kırgın, arkasını dönmüş. E, fakat bu ilişkide bir mucize gerçekleşecek ve bir evlilikle ya da bir nişanla sonuçlanabilir. Her ne kadar istemiyoruz, daha zamanı var deseniz de e, bununla ilgili bir sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir sonuç görüyorum. Bir de şunu söyleyebilirim size. İstekleriniz e, bu aralar biraz askıya almışsınız sanki. Hayalleriniz, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bazı durumları anlamaya çalışıyorsunuz. Yani anlamanın haricinde bir çözüm bulmaya da çalışıyorsunuz. E, yakın bir arkadaşınızın doğum günü ya da nişanı için bir organize işi yapabilirsiniz. Böyle parti ya da ona bir sürpriz yapabilirsiniz. Çünkü kalabalığınız görünüyor. Çok güzel bir e, parti ortamına katılacaksınız. E, birinin size davranışlarından nasıl biri olduğunu anlayıp onu çok iyi görürken sanki uykunuzdan uyanıp da onun gerçek yüzünü, çift kişiliğini ortaya çıkaracaksınız siz. Hani bilinç altında onu o kadar çok iyi bastırmışsınız ki artık kötü duyguları ortaya çıkacak. Yanlış tanımışsınız. Bakın şurada bir bebek beşiği görüyor musunuz? Ne zaman desem ben size? iki üç ay içerisinde bir bebek, bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Beşiğiniz bile hazırlanmış. Böyle tertemiz, hayırlarla, güzelliklerle gelecek. Görüyor musunuz beşiğinizi? Şöyle yakından da göstereyim. Hayırlı bir evladınız olsun. Allah nasip kısmet ederse.
İçten içe aile içerisinde harfler çıkmış, görüyor musunuz? L, E, F veya D harfi olan bir kişi kademe kademe işinde atlayacak arkadaşlar. Yani bu kişiler böyle kafa karışıklığı var. İşiyle ilgili beklentileri var. Beklentilerin üstüne çıktığını görüyorum. Hayatında böyle bir çıtayı yüksek tutacaklar artık. Yani çıtayı yüksek tutacak dediğim hani daha iyi olacağım, işimde ilerleyeceğim. Kendinizi böyle bu aralar işinize çok vereceksiniz ve hayatınıza, işinize, çevrenizdeki kişilerle beraber bir çeki düzen vereceksiniz. Gözlüğünüzü çıkarıp artık tam anlamıyla hayata tam odaklanacaksınız. Yani hayal dünyasında yaşamayı bırakıp gerçekleri görmeye başlayacaksınız. Ve kısa vadeler yerine hayatınızda uzun vadeli planlar yapıp güzel bir başarınız ve temelleriniz var. Bir de son anda duyulacak bir e, bomba haberiniz var. Hani e, bu bomba haber neyle ilgili? Çok mutlu mesut gördüğünüz bir ailenin ani ayrılma kararı ve ani saplantılı e, sebeplerden dolayı yuvasının bozulması haberi gelecek. Şok etkisi yaratacak sizde. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Güzel bir fal oldu. Ve çok güzel bir aşk çıktı bakın burada. İsminde veya soy isminde A harfi olan biriyle güzel bir aşk ve ilişki görüyoruz. Şöyle, şöyle kalp şekli çıktı. İki el birleşecek. İsminde veya soy isminde A harfi olan birileriyle. Ve uzaktan onları kıskanan, fesatlanan kişiler olduğunu görüyorum. Bakın şurada bir erkek var, bıyıklı. Yaklaşmaya çalışıyor ama bu ilişkiye dokunamayacak ve bozamayacak. Bir yerden kaçış var bir de, görüyor musunuz? El ele vermişler böyle. Sanki e, nişan söz arasında bunlar çok seviyor birbirini de. Aileler karşı çıkacak. E, tartışmalar havada uçuşuyor. Ama bolluk ve bereket gelecek. Bunların nişanıyla evliliği aile. Evet canlarım, benim falım bu kadardı. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram.